Aman yavaş ha, yavaş olun.
Sıkı tutun. Kaldırın be.
Sarsmayın, sarsmayın ne olur.
Sıkı tutun şunu. Adam beyin sarsıntısından gidecek. Kaldır. Kaldır kaldır. Geliyor.
Çık lan dışarı! İçine mi düştün, bu kaçıncı tuvalet?
İshal olmuşum Süleyman Bey.
Kim bilir ne yedin, boğazın durmuyor ki.
Dün kokoreç yemiştim ama.
Belli. Çık hadi, müşteri bekliyor. Sallanma lan!
Olur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Deyyus. Vakit geçirecek yer arıyor. Orhan Bey'e biraz şekerli, Selami Beylere 3 çay, Cemil Beylere 8 çay, bir ıhlamur. Bundan sonra saat tutacağım. 3 dakikada çıktın indin ne ala.
Ne?
İşine gelirse kronometreyle. Bedava çalışmıyorum burada. Recayla mı iş yaptıracağız? Adam mı yok? İt gibi kıvranıyor bir sürü başıboş.
Kıvranıyor ama hiçbiri benim yaptığımı yapamaz.
Astır lan! Fırtına gibi hepsi de.
İyi, dene o zaman.
Bana bak, senin çok dilin uzadı, ayağını denk al. Ben biliyorum sana kimin akıl verdiğini. O pezevenk fazla konuşmasın, çekerim bir protesto atarım andan. Koca odada 25 bine oturuyor.
İşini biliyor.
Bu avanağı da dolduruşa getiriyor. Hiçbir yere takılmadan 3 dakikada gidip geleceksin, tamam mı?
Tamam.
1, 2, 3, fırla!
Çay! Değmesin! Savulun, uçan çaycı geliyor. Yoldan çekilin, müsaade edin beyler, rekor kıracağım. Aman çekilin, Süleyman Bey kronometre tutuyor. Çekil. Uçan çaycı geldi.
Jale Hanım'a bir Coca-Cola getir.
Olur, konuşturmayın beni, kilometre doluyor vallahi. Açılınca çaycı geldi.
Yoksul bir şey.
Hemen geliyor, anlaşıldı.
Ne koşturuyorsun çocuk? Acık dur bir nefes al.
İmkansız. Süleyman Bey beni aşağıda bekliyor.
Ne oldu benim yüz görümlüğüm?
Ismarladım. Haftaya alacağım. Konuşturma beni şimdi.
Sallanma lan, sallanma! 3 dakika doluyor!
Savulun! Savulun! 3 dakikayı geçmemeli. Çekil bak.
Daha ne yapayım? Uçayım mı?
Uçman lazım, uçman! 3 dakika 18 saniye!
Ne? Rekoru kıramadım mı?
Rekoru kıramadın ama her bir şeyi kırdın, eşşoğlu eşek! Kalk! Kalk, kalk, kalk! Bırak numarayı!
Tamam geliyor.
Buradan 5 dakika ayrılırsan haberim olacak. Nereye gittiğini ben bileceğim.
Çay. Girebilir miyim efendim?
Gir.
Hayırlı olsun yenge. Sen yanmışsın Mahmut Bey. Hı.
Sen iş adamısın da biz neciyiz lan burada?
Kurban olayım Şevket abi.
Konuşma lan, hasta etme adamı! Vururum namussuzum!
Bırakın beni diyorum, bırakın!
Bırak ulan kolu ulan, gel sıkıysa gel!
Az müsaade edin.
Ulan bırakın diyorum
Müsaade edin bakayım.
Gel ulan gel gel!
ulan beni!
Gel sen ulan!
Ah!
Ulan ben...
Dayı mısın lan sen bu anda?
Bana ne vuruyorsun Şevket Bey? Önüne gelen bana vuruyor be!
Kaldırmayacağım onları oradan!
Kaldır dedim ulan sana onları oradan!
Kaldırmayacağım!
Başım belaya sokma lan! Ulan bu han senin babanın tapulu malı mı ulan?
Adam değil bunlar ya.
Ulan bu hanın malı benden sorulur, anladın mı? Beynine inerim Allah canım atsın!
Tepeme attırıyorsun!
Yetki ulan lan!
Aman işinize bakın, kudurmuşlar. Sakın karışmayın. Vallahi sizi de döverler. Gözleri dönmüş bunların.
Hayvan herifler!
Az içeri gel, bir şey vereceğim sana.
Artık evlenelim yoksul.
Kız ben istemiyor mu sanıyorsun? Vallahi şorama tak dedi.
Çek beni bu hayattan.
Çekeceğim. Az daha dişini sık.
Yoğurt makinesi de alacak mısın yoksul?
Alacağım tabii. Evimizde her bir şey otomatik olacak. Çalıştırır mıyım yavrum seni?
Ay, yapma. Yapma diyorum. Biri gelir. Hadi işine git sen. Hadi.
Of! Yaktın beni kız, yaktın. İş mi düşünürüm şimdi ben?
Gel lan buraya! İşi gücü bıraktın, yukarıda kavga seyrediyorsun öyle mi?
Yo.
Sus, yalan konuşma!
Ah! Ne vuruyorsun Süleyman Bey?
Ne vurmayacağım, gebertirim bile! Bak şu çaydanlığı haline!
Ne yapayım? Yandıysa yandı. Canımdan daha kıymetli değil ya. Bir çaydanlık için vurman mı lazım?
Vururum!
Vuramazsın. Ben senin babanın uşağı değilim.
Lan bak laflarına dikkat et!
Böyle kadar dikkat ettim de ne oldu? Etmiyorum. Ne yapacaksın? Döveceksin mi?
Senin dilin çok uzadı.
Uzar, uzattırıyor. Ne var lan?
İki çay.
Çay yok, bok için.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen müşterine?
İstediğim gibi konuşurum.
Geç işinin başına!
Geçmiyorum. Ben bu koşullar altında çalışamam.
Ne varmış koşullarda?
Sigortamız yok. Asgari ücrete talim. Ayakçı mıyız, gece bekçisi miyiz belli de.
Ortaksın ama hissen ne oluyor?
Binde sıfır virgül bilmem kaç. Yok ben çalışmıyorum. Kes benim hesabımı.
Gel lan buraya, nereye gidiyorsun?
Çalışmayacağım artık, sıkıldım.
İşi kanunsuz bırakıyorsun ha! Cezasını biliyor musun? Polis çağırırım!
Çağır.